Evet hocam, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ramazan ayı Kur'an ayı diyoruz. Programımızın ilk bölümünden bugüne elhamdülillah Rabbimiz bize Kur'an'ı burada iftar saatinde konuşmayı nasip etti. Sizle de güzel bir Kur'an sohbeti yapmayı planlıyoruz inşallah. Ve konumuzu da hocam açılışta da sevgili izleyicilerimize konuyla ilgili ayetlerden birkaç tane okudum. Nifak ve münafık konusunu isterseniz Bugün irdeleyelim.
Eyvallah. Hay hay.
Çünkü uydurma dinin olduğu yerde sizin az evvel yayın dışında söylediğiniz gibi münafıkın olmaması mümkün değil. Dolayısıyla münafık çoğalıyor, hatta belki geometrik olarak artıyor bir anda.
Eyvallah.
Bu konuyu sizden bir öğrenelim hocam.
Eyvallah.
Buyurun.
Yani başında söyleyeyim. Dinleyen kardeşlerimizin eğer içerisinde içinin bir taraflarına kramp girmesini bekleyenler varsa o kramp şimdiden girsin. Uydurulmuş din nur topu gibi münafık üretir. Uydurulmuş din benim uydurulmuş dediğim değildir. Allah'ın kitabının uydurulmuş dediğidir. İndirilmiş din de Allah'ın kitabı içinde inen El yevme ekmeltu lekum dinekum buyurulan, bugün size dininizi tamamladım buyurulan dindir. Yani Allah'ın tanımladığı dindir. Mustafa İslamoğlu'nun tanımladığı değil.
Değildir. Evet.
Zira dinin sahibi Allah'tır, talibi biziz.
Dolayısıyla uydurma dini de yine Allah'ın kitabı onayladığı için öyle uydurma diyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah'ın kitabına uymadığı için uydurma diyoruz. Allah'ın kitabının yerine Allah'a din öğretmek. Allah'a öğretilen dine uydurulmuş din diyoruz. Evet. Allah'ın öğrettiği dine karşı Allah'a öğretilen din.
Allah'a öğretilen din. Evet.
Eyvallah. Nifak.